Merhabalar, Vestel çamaşır kurutma makinesini çalıştırınca motordan bir ses geldiğini fakat tamburun dönmediğini fark ettim ve arıza tespiti için çamaşır makinesinin üst kapağını açtım. Enerji verip çalıştırdığımda tamburun dönmediğini fakat el ile ittirince tamburun dönmeye başladığını ve makinenin aktif bir şekilde sorunsuz çalıştığını fark ettim.
Kondansatörden olma ihtimaline karşı iki kondansatörü bir change edeceğim. Motorun kondansatörünü söküyorum. Ve bu diğer kondansatörü sıkıntı olmaması adına motora bağlıyorum. Motorun kondansatörüne bağlıyorum. Motorun kondansatörünü de test için diğer kondansatöre bağlıyorum. Voltaj değerleri aynı. Sadece bir tanesi 11 mikrofarad, diğeri 20 mikrofarad. Şimdi enerjiye takacağım. Şimdi enerjiye bağladık tekrardan. Kondansatörleri değiştirdik. Elimde normalde aynı kondansatör değerinden var ama test için o şekilde yaptık. Motorda mı yoksa kondansatörde mi sorun? Ve direkt çalıştı gördüğünüz gibi. Yani sıkıntımız motorda değil, motorun bağlı olduğu kondansatörde. Şimdi yeni kondansatör oraya takacağım. Şimdi kondansatör pozisyonlarını eski hale getiriyoruz. Kondansatörümüzü söküyoruz. Yeni kondansatörümüzü açıyoruz. Şimdi tekrardan enerjiye bağlayıp test edeceğiz. Şimdi yeniden enerjiye bağladık. Yeni kondansatörümüz takıldı. Şimdi çalıştıralım. Ve makinamız direkt çalıştı. Durduralım ve toplayalım. Evet, artık çalışıyor. Şu an toplayabilirim tekrar. Şimdi test için havluyu ısıtıyoruz. Yeterli herhalde. Ekstra kuruyu seçtik ve başlattık. Şu an çalıştı. Bakalım kurutacak. Şimdilik kaydı durduruyorum. Kurutma bitti. Kurumuş bir şekilde geri aldık. Cihazımız artık sağlam bir şekilde çalışıyor. Su haznesine bakalım. Ve su haznesi de gördüğünüz gibi kısmen dolmuş. Herhangi bir sıkıntısı olmadan, sorun olmadan artık çalışıyor. Tamir işlemimiz tamamlanmıştır.